Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda bölüm dokuz köklü sayılar sayfa yüz kırk yedi yüz kırk sekizdeyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. A ve X gerçek sayılardır. A eşittir x kare artı kök içinde x eksi dört artı kök içinde sekiz eksi iki x bölü x eksi iki olduğuna göre A ile x'in toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir ifade köklü ifadeden oluşuyorsa ve bunun gerçek sayı olmasını istiyorsan şu derecesi çift olanların mecburen büyük eşit sıfır, büyük eşit sıfır olması gerekiyor. Yani buradan x eksi dördün büyük eşit sıfır, sekiz eksi iki x'in büyük eşit sıfır olması zorunlu. Kesin ama kesin. Burada banko bunlar böyle olacak. Şimdi buradan baktığın zaman x büyük eşit dört gelir. Buradan baktığın zaman sekiz büyük eşit iki x, dört büyük eşit x gelir. Yani benim x sayım hem dörtten büyük eşit olacak hem dörtten küçük eşit olacak. O zaman bunu sağlayan tek bir değer var. O da x'in dört olmasıdır. Peki x'i bulduk. Şimdi sıra gelsin a'yı bulmaya. A'yı nasıl bulacağız? Tabii x yerine dört yazarak dördün karesi buradan on altı geldi. Burası kök sıfır artı kök sıfır oldu. Geldik x yerine dört yazdık. dört eksi ikiden iki. E kök sıfırlar zaten sıfıra eşit. Burası on altı bölü iki çıktı. Sonuç olarak A sayısı da sekiz geldi. Ne yapacağız canlarım? Tabii ki A ile x'in toplamı sekiz artı dörtten cevabımız on iki gelir. Birinci sorumuz böyle. Tekrar söylüyorum. Kökün dereceleri çiftse içerideki ifadelerin büyük eşit sıfır olması gerekiyor. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. A büyüktür sıfırdan, sıfır da büyüktür B'den olduğuna göre küp kök A'nın küpü karekök B kare eksi dördüncü dereceden A eksi B'nin dördüncü kuvveti ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Canlarım şöyle bir özellik var. Eğer ki bir ifadede kuvvetler diyelim ki eşit ve çiftse, eşit ve çiftse bu ifade dışarıya mutlak değerli çıkıyor. Yani şunlar birbirini götürüyor, mutlak değerli. Ama kökün derecesi tekse ve burada da tek varsa, aynı sayıysa burası dışarıya direkt aynen çıkıyor. Şimdi ben buraya baktığım zaman üç var, üç var. Şurada iki var, iki var. Şurada dört var, dört var. Yani çift olanlar mutlak değerli çıkacak. Tek olanlar aynen çıkacak. O zaman şöyle bir yazalım. Küp kök A'nın küpü artı karekök, şöyle iki aslında burada, B'nin karesi eksi dördüncü kuvvet, şurası da A eksi B'nin dördüncü kuvveti. Canlarım dikkat edin. Bunlar birbirini götürdü. Dışarıya direkt A diye çıktı. Bunlar birbirini götürdü. Burası mutlak B oldu.
Bunlar birbirini götürdü. Mutlak değer A eksi B oldu. Şimdi B'nin negatif olduğunu biliyorsun. B negatifse buranın işareti eksidir. Şimdi geldik şuraya. A sayısı B sayısından büyük. O zaman A eksi B dediğin ifade pozitiftir. Burası ise pozitiftir. Şimdi A'yı yazdın. Negatif işaret değiştirerek çıkacak. Yani artı B dışarıya eksi B diye çıkacak. Eksi buradaki eksi, artı ise dışarıya aynen çıkıyordu. Burası ise A eksi B diye çıkacak. Peki A eksi B, buraya baktığın zaman eksi A artı B. E bunları topladığın zaman canlarım A birbirini götürdü. B de birbirini götürdü. Sonuç olarak sıfır kaldı. Geçtik üçüncü sorumuza canlarım. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde A B C D karesinin alanı altı santimetre kare, K L M N karesinin alanı on altı santimetre karedir. Yani bunun bir tane uzunluğu kök altıya kök altıdır. Çarptığın zaman altıyı verir. Burası ise dörde dörttür. Bu kareler üst üste konularak aşağıdaki gibi bir şekil elde ediliyor. Bu şeklin yüksekliği x santim olduğuna göre x sayısının ondalık gösteriminin tam kısmı kaçtır? Şimdi biz ne yapacağız güzel insanlar? Önce şuna bakacağız. Buradaki ifaden dört, buradaki ifaden kök altı. X dediğin ifade aslında dört artı kök altıymış. Şimdi tam kısmı ile işin varsa sen şunu biliyorsun. Kök altı dediğin ifade yaklaşık olarak iki küsür bir sayıdır. E sen bunu kimle toplayacaksın? dört ile toplayacaksın. dört ile iki küsür bir sayıyı topladığın zaman altı küsür bir sayı yapar. Bunun tam kısmı dediğin ifade altıdır. Cevap da B şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza, hemen okuyalım. Karekök içinde dokuz tam onda sekiz eksi karekök içinde üç tam onda iki artı sıfır tam onda iki. Buradaki ifade bölü karekök yedi tam onda iki eksi karekök üç tam onda iki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz bu ifadeleri bir düzenleyelim. Bu ifade aslında doksan sekiz bölü ona eşittir. Geldik buraya. Burası ise güzel insanlar otuz iki bölü ona eşittir. Burası baktığın zaman iki bölü ona eşit. Geldik hemen aşağı ifadeye baktık. Burası yetmiş iki bölü on. Geldik şunu yazdık. Burası da otuz iki bölü on. Şimdi bunları önce bir kez sadeleştirelim. Sadeleştirdiğin zaman burada kırk dokuz kaldı. Burada beş kaldı. Bunları sadeleştirdin. on altıya beş oldu. Bunu sadeleştirdin. bire beş oldu. Geldik şöyle bir şey yaptık. Sadeleştirdik. otuz altıya beş. Sadeleştirdik. on altıya beş. Şimdi kırk dokuz dışarıya yedi diye çıktı. Ve payda kök beş aynen duruyor.
Eksi on altı dışarıya dört diye çıktı. Kök beş hala duruyor. bir dışarıya bir diye çıktı. Kök beşin yine burada geldi. Şimdi yine aynı şekilde otuz altı altı diye çıktı. Kök beş eksi dört bölü kök beş. Canlarım dikkat ederseniz yedi bir daha sekiz, dört çıkartırsan burası dört bölü kök beş yapar. Aşağı kısım ise iki bölü kök beş yapar. Burada kök beşler birbirini ne yapar güzel insanlar? Tabii ki götürür. Çünkü ters çevirip çarpacağız. Ne kaldı? dört bölü iki kaldı. Cevap da buradan iki gelir güzel insanlar. Cevabımız B şıkkı oldu. Geçtik beşinci sorumuza. beşinci sorumuz çıkmış bir sınav sorusu olduğu için Ö S Y M'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemiyoruz arkadaşlar. Geçelim bizim bir sonraki sorumuz altıncı soruya. Bir terazinin sağ ve sol kefelerine kütleleri kilogram cinsinden üzerinde yazılı olan ağırlıklar konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Burası kök beş, burası kök yedi. Kök yedi ağırlığı tabii ki kök beşten daha büyük olduğu için, yani küçüklük büyüklüğe baktığımız zaman kök yedi ağır olduğu için tabii ki sağ taraf aşağıda, sol taraf daha üstte. Buna göre sol kefenin sağ kefeden daha yukarıda durmasını devam ettirmek için, yani aynı konum olması için sol ve sağ kefeye yukarıdaki ağırlıklardan hangileri konulmalıdır? Şimdi buradan sonraki işler biraz ne yapacak? Karışacak ama bize güzel bir şey öğretecek. Mesela biz şöyle bir şey yaptık. Burası kök beş artı kök dört. Aslında iki dediğin kök dört. Bakalım kök yedi artı kök ikiden küçük mü? Şimdi burada ne yapacağız? Hemen şöyle bir şey yapacağız. Tabii ki kare alma işlemini yapacağız. Çünkü köklü sayılarda şu an ikisi de köklü olduğu için kıyası yapabilmen için kare alman lazım. Ve fark ettiniz mi? Toplamları dokuz, toplamları dokuz. O zaman bunun karesini aldığın zaman ne gelecek güzel insanlar? Burası beş artı dört artı iki tane bu ifadenin çarpımı gelecek. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Acaba bakalım buradaki ifadeye baktığın zaman yedi artı iki artı iki kök on dört. E şimdi sol taraf mı büyük, sağ taraf mı büyük? Burası dokuz artı iki kök yirmi geldi. Burası ise dokuz artı iki kök on dört geldi. E o zaman farkındaysanız canlarım, buradaki iki kök yirmi iki kök on dörtten büyük olduğu için burası daha ağırdır şu an. Ağır basan yer burası. O zaman şu an sol taraf aşağı, sağ taraf yukarı çıkması gerekiyor. E şimdi buradan aslında biz bir şey yakaladık. Toplamları aynı olanlarda, toplamları aynı olanlarda birbirine yakın olanlar her zaman daha büyük oluyormuş. E şimdi Geldik hemen ne yapalım? Sırasıyla gidelim. Bak şimdi burada kök beş ile kök beşi topladığın zaman ne geldi? on geldi. Ben B şıkkını yazayım. Hiç uğraşmayacaksınız artık. Burası kök beşe kök beş. Acaba küçük müdür? Kök yedi artı kök üç. Bak yine bunlar daha yakın. Daha yakın olduğu için kare aldığın zaman buradaki değer buradaki değerden büyük gelecek. Gelin bunu da ispatlayalım. Bunun karesini aldım. beş artı beş artı iki kök yirmi beş. Küçük mü acaba? yedi artı üç artı iki kök yirmi birden. Dikkat bak on geldi, on geldi. Aynı. iki kök yirmi beş, iki kök yirmi bir. Ama burası daha büyük. Demek ki yine sol taraf aşağıda, sağ taraf yukarıda. Bakalım şimdi bu da olmadı. Bir de tersten gidelim. E şıkkına bakalım. E şıkkında ne yapacağız? Kök beş artı kök sekize bakacağız. Acaba küçük mü? Kök yedi artı kök altıdan. Kesinlikle küçük. Bak niye? Aynı şuna benziyor. Bunlar daha yakın. yedi ile altı mı daha yakın? beş ile sekiz mi yakın? yedi ile altı daha yakın. O zaman cevabımız bir kez E şıkkı gelecek. İspatını da yapalım. Bunun karesini aldım. beş artı sekiz artı iki kök kırk. Acaba küçük mü? yedi artı altı artı iki kök kırk ikiden. Evet küçük. Bura on üç, bura on üç. iki kök kırk, iki kök kırk iki. O zaman bizim E şıkkımız aradığımız şıkkımız. Diğer şıklara bakmadım güzel insanlar. Tamam mı? Mantığını ama anladınız. Bu bizim için çok önemli bir soru tarzı. ÖSYM de bunu çok seviyor sıralama sorularında. Haberiniz olsun. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza baktık arkadaşlar. Aşağıda taban ayrıtları dört kök yetmiş beş santim ve üç kök kırk sekiz santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun içine bu kutu ile aynı yüksekliğe sahip olan küçük kutular hiç boşluk kalmayacak biçimde yerleştirilecektir. Küçük kutuların taban ayrıtlarının uzunlukları kök on iki santim ve kök üç santimdir. Şimdi kök on iki dediğin şey aslında dört ile üçün çarpımıdır. dördü dışarı attın. Burası iki kök üçmüş güzel insanlar. Şimdi soruda diyor ki buna göre kutular üst üste gelmeyecek şekilde büyük kutunun içerisine en çok kaç tane küçük kutu yerleştirilebilir? Peki dört kök yetmiş beş, yetmiş beş yirmi beş ile üçün çarpımıdır. yirmi beşi dışarıya beş diye attım. Burası yirmi karekök üç. Yani senin şuradaki uzun kenarın yirmi karekök üç geldi. Şimdi üç kök kırk sekize baktığın zaman da burası da güzel insanlar on altı ile üçün çarpımı, on altı dışarıya dört diye çıktı. on iki karekök üç. Buradaki kısa kenar ise on iki karekök üç. Ben bunun içine kutuları yerleştiriyorum böyle. Yerleştirdiklerimde şunu yapmıyor muyum? Sonuçta bunun alanını komple kapatıyorum. E, alanı yirmi karekök üç ile on iki karekök üçün çarpımı. Aynı EBOB EKOK'ta da bu tarz sorular çözüyorduk.
Peki şu küçük kutunun alanı ne? iki kök üç ile kök üçün çarpımıdır. Bunu buna böldüğün zaman sen neyi bulursun? Kutu sayısını bulursun. O zaman canlarım kök üç kök üç ile kök üç kök üç ile gider. iki ile yirmi gider on. on çarpı on ikiden yüz yirmi cevap gelir. Kutu sayımız yüz yirmi çıktı. Geçtik sekizinci sorumuza. Enlerinin uzunlukları eşit olan dikdörtgen şeklindeki sarı, kırmızı, mavi renkli kağıtların boylarının uzunlukları sırasıyla küp kök dört, dördüncü dereceden altı, karekök üç birimdir. Buna göre bu üç kağıt aynı uzunluktaki kenarlarından biri çakışacak şekilde üst üste konulduğunda aşağıdakilerden hangisi gibi görünebilir? Şimdi canlarım dikkat edin. Gelin şöyle güzel bir sıralama sorusu olmuş. Şuraya dört yazalım. Şöyle şurası dördüncü dereceden altı. Buraya geldik. Hemen üç yazdık. Derecesi iki. Bunları eşitlemek için bunlar on ikide eşitlenir. Burayı dört ile çarptım. Burası da dört oldu. Burayı üç ile çarptım. Burası üç oldu. Burayı altı ile çarptım. Burası altı oldu. Dikkat, burası on ikinci dereceden dördün dördüncü kuvvetine geldi. iki yüz elli altı geldi. Burası ise on ikinci dereceden altının küpü iki yüz on altı geldi. Orası ise on ikinci dereceden kaç geldi? üçün altıncı kuvveti yedi yüz yirmi dokuz çıktı. Şimdi baktığın zaman senin en uzun kartonun mavi oldu. Sonra dikkat et, burada ise kırmızı geldi. Şurada ise sarı geldi. Şimdi en uzun mavi ise kesinlikle ama kesinlikle bu kartonlardan mavi görünür. Mesela B şıkkı ve D şıkkı kafadan elendi. Niye? E burada sanki en uzun karton sarıymış. Burada da en uzun karton kırmızıymış ki bunlar görünüyor, mavi görünmüyor. Hayır, bu olmaz. Şimdi geldik buraya. Burada mavinin görünüp de diğerlerin görünmeme ihtimali var mı? İyi de baktığın zaman burada farkında mısın? En üstte maviyi koymuş. Sonra gelmiş altına sarıyı koymuş. Sonra gelmiş kırmızıyı koymuş. Sen maviyi en üste koyarsan diğer kağıtlar görünmez. O zaman A ve C şıkkı gitti. Cevabın ne geldi? E geldi. Şimdi E nasıl olacak? O önemli. Sen şimdi diyelim ki önce kırmızı kartonu koydun. Sonra altına mavi kartonu koydun. En alta sarıyı koyduğun zaman şekil böyle olur. Niye? Dikkat et. Kırmızı görünecek, mavi görünecek. Mavi sarıdan büyük olduğu için sarı hiçbir şekilde görünmeyecek ve bu görüntü elde edilecek. Geçtik canlarım dokuzuncu sorumuza. Hemen sorumuza baktık. Pozitif tam sayılar kümesinde en kenarlı düzgün çokgenler için aşağıdaki eşitlik tanımlanmıştır. Burada ne yapmış? A sayısının n'inci dereceden kökünü almış. Örneğin üç sayısı üçüncü dereceden kök üç, on altı sayısı dördüncü dereceden on altı ikidir. Buna göre eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Sen ne yapacaksın? Buraya şöyle yazacaksın. beşinci dereceden iki yüz kırk üç artı altıncı dereceden x eşittir üçüncü dereceden yüz yirmi beş diyeceksin. Canlarım, Burada hemen şöyle bir mantık var. iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvveti ve sen bunun beşinci dereceden kökünü almışsın. Burası altıncı dereceden x. Dikkat, burası ise üçüncü dereceden beşin küpü. Şimdi buradaki üçler birbirini götürdü. Buradaki beşler birbirini götürdü. üç artı altıncı dereceden x eşittir beşe. üçü buraya attın. Geldik altıncı dereceden x eşittir iki dedik. Buradaki altıncı dereceden kurtulmak istiyorsan her iki tarafın altıncı kuvvetini alacaksın. X eşittir buradan iki üzeri altı yani altmış dört. C şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik onuncu sorumuza. Hemen sorumuza bakalım güzel insanlar. Burada karekök iki bölü beş eksi karekök beş bölü iki artı karekök bir bölü on işleminin sonucu kaçtır? Nasıl bir yol izleyeceğiz güzel insanlar? Burayı kök iki bölü kök beş şeklinde bir yazalım. Burayı da kök beş bölü kök iki şeklinde yazalım. Burası da bir bölü kök on şeklinde yazalım. Kök beş, kök iki, kök on nerede eşitlenir? Tabii ki paydamız olan en büyük sayı kök onda eşitlenir. Bunu kök iki ile çarpacaksın. Bunu kök beş ile çarpacaksın ve işlem bitecek. Bak kök iki ile kök ikinin çarpımı iki geldi. Paydan kök on çıktı. Sen geldin kök beş ile kök beşi çarptın beş oldu. Paydan kök on oldu. Ve burası da bir bölü kök on çıktı. Sonuç olarak iki, üç, beş çıkartırsan eksi iki bölü kök on. İyi de hocam bu şıklarda yok. O zaman sen paydanın eşleniği olan kök onla çarpacaksın. Paydayı rasyonel bir sayı yapacaksın. O zaman eksi iki kök on bölü on gelir. Buradaki iki ile on gider. Cevap eksi kök on bölü beş çıkar. Yani B şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik on birinci sorumuza. Hemen bakalım, bu da bizim son sorumuz. Pozitif tam sayılar kümesinde üçgen, kare, daire ifadeleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Üçgen x üç üzeri eksi x. Buradaki kareye bir bölü üçgenin y eksi birli halisi. Burada da şöyle bir ifade tanımlanmış. Buna göre şu ifadenin eşiti nedir? Ben önce ne yapalım? Daire dörde bir bakayım sizde. Daire dört dediğin şey aslında üçgen dört ile kare sekize eşit. Peki üçgen dört dediğin şey üç üzeri eksi dört. Geldim buraya. Burası ise bir bölü üçgen yedi. Çünkü bir eksiği. Burası ne yapacak güzel insanlar? üç üzeri eksi dört çarpı Dikkat, bir bölü canlarım burası üç üzeri eksi yedi yapacak. Şimdi sen bunu yukarıya ne olarak gönderirsin? Tabii ki üç üzeri yedi diye gönderirsin. Buranın sonucu ne gelecek? üç üzeri üç gelecek. O zaman üçüncü dereceden üç üzeri üç. Buradaki üçler birbirini götürür. Cevap da üç gelir. C şıkkı çıkar ve böylelikle testimiz biter güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Canlarım kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz güzel insanlar.